Devam ediyoruz ve son basamakta biri beş dolar, diğeri dolar olmak üzere toplamda dolarlık bir ödeme yapıyoruz. İşte bu acıttı. Amerika Birleşik Devletleri'nde hekimlik lisansı alıp hekim olarak çalışmaya başlayabilmek için atılması gereken ilk adım olan U S M L E Step bir sınavı başlarken biraz göz korkutucu gelebilir. Özellikle bizim Türk öğrenciler olarak içinde bulunduğumuz sistemle tamamen farklı bir şekilde işleyen başvuru ve sınav süreci Amerika yolunda atılmaya hazırlanan ilk adımların biraz çekinceli olmasına neden olabiliyor. İşte sen bu ilk adımlarını atarken başvuru için yapacağın ilk hamleden sınav başına geçinceye kadarki olan süreçte başvuru ve sınav işlemlerini nasıl halletmen gerektiği ve bunların maliyetleri hakkında kendi tecrübelerimden yola çıkarak sana yol göstermeme izin ver. Temelde peşi sıra birkaç adımdan oluşacak olan başvuru sürecini daha rahat anlayabilmen için üç temel kısma ayırabiliriz. Başvuru formunu doldurmadan önce yapman gerekenler, başvuru formunu doldurmak ve başvuru formunu doldurduktan sonra yapman gerekenler. Başvuru formunu doldurmadan önce, daha doğrusu her şeyden önce yapman gereken ilk şey kendini bir aday olarak gösterip sistemde yer edinmektir. Yani gireceğin sınavlara bağlı olarak seni değerlendirip sana denklik verecek kurum olan E C F M G'nin öncelikle senin varlığından haberdar olması gerekir. E C F M G'nin ne olduğu konusunda emin değilsen bir önceki videomu izlemeni şiddetle tavsiye ederim. Peki tüm bu U S M L E macerandan residency'ye kadar olan süreçte sana eşlik edecek olan bu numarayı nasıl elde edeceksin? Bunun için E C F M G nokta com adresine girip online servislerden I A A sekmesine tıklaman gerekiyor. Burada açılan pencerede henüz bir I D'in ve şifren olmadığı için şu kısma tıklaman gerekiyor ve açılan sayfada yazılan tüm yazıları dikkatli bir şekilde okuyup yönergeleri takip etmen gerekiyor. Bu adımlar bir dizi onay ve bilgi içerikli yönergeler içerdiğinden gözünde biraz karmaşık gibi gelebilir. Ancak bu kadar uzun ve karmaşık gibi gözükmesinin nedeni olabildiğince açıklayıcı olmaya çalışmalarıdır. Yani neye düştük biz demeden önce yönergeleri sakince okuyup bu ilk adımı neticelendirebilirsin. Ancak yine de eğer bu adımlarda kafan karışırsa veya olağanüstü bir durumun varsa her senaryoyu detaylamasına barındıran ve U S M L E Step bir için esas kaynak olan U S M L E Bulletin kitapçığına U S M L E nokta org adresinden ulaşabilirsin. Peki bu adımları tamamladın. Hemen E C F M G I D'in gelecek mi? E C F M G'nin seni değerlendirmesi ve verdiğin bilgilerin doğruluğunu teyit etmesi ortalama iki hafta sürebilir. Ve bu iki hafta sonunda sana I D'nin yazılı olduğu bir mail gönderir ve bu maili aldıktan sonra senden I A A'ye tekrar girip yeni bir şifre belirlemeni ister. Tüm bu adımlardan sonra artık içerideyiz. Şimdi esas olaya giriş yapmaya başlayabiliriz. Sınav için esas başvuru formunu doldurmadan önce yapman gereken ikinci adım E C F M G Certification için başvuruda bulunmaktır. Senin denklik sertifikan gibi olacak olan bu form temelde Step bir, Step iki ve O E T skorları ile kazanılmış ve bakan herkese "Aga, bu eleman Amerika'daki herhangi bir tıp fakültesinden mezun olmuş bir insanla denktir" mesajı veren bir sertifika olacaktır. E C F M G Certification hakkında detaylı bilgiye yine şu videodan erişebilirsin.
E tamam başvuralım yani nedir deyip dalamıyoruz direkt bu forma maalesef. Çünkü tam bu adımda ilk kurşun atılıyor ve U S M L E için yapmamız gereken harcamalardan ilkini yapmak zorunda kalıyoruz. Bu forma başvurmak için yüz altmış dolar bir ücret ödenmesi gerekiyor. Başvuru işlemi tabii ki her adımda olacağı gibi I W üzerindeki yönergeleri izleyerek yapılıyor. E C F M G Certification için bu adımları tamamladıktan sonra karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor. Burada diyor ki sen E C F M G Certification'a başvurmak için yapman gereken şeylerden ilkini yaptın. Şimdi yapman gereken şey Form yüz seksen altıyı indirip bunu NotaryCam vasıtasıyla onaylatmak. Yani sınav için esas başvuru formunu doldurmadan önceki yapmamız gereken son adımda Form yüz seksen altıyı indirip bizim gerçekten bahsettiğimiz kişi olup olmadığımızı bir noter huzurunda teyit ettirmemiz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacaksın? Hiç merak etme, benim de ilk noter dendiğinde aklıma bitmeyen uzun sıralar ve koşturman gereken sonsuz vezneler gelmişti. Ancak durum böyle değil. Burada yapacağın şey sadece basit bir online video görüşmeden ibaret. Burada bizden bu hizmet için ek bir ücret talep edilmeyeceği, bizden sadece görüşme başlamadan önce güncel pasaportumuzun taranmış bir haliyle Certification of Identification formu yanımızda bulundurmamız isteniyor. Ardından yapmamız gereken tek şey bu Form yüz seksen altı ya da Certification of Identification formun içinde bulunan linkten NotaryCam'e bağlanıp E C F M G I D'miz vasıtasıyla bir görüşme ayarlamamız kalıyor. Şimdiden söyleyeyim, bu görüşme esnasında senin bir fotoğrafını çekiyorlar ve bu forma ekliyorlar. Yani görüşme başlamadan önce manitanla buluşmaya gidiyormuş gibi hazırlanmanı tavsiye ederim. Görüşme esnasında sana adın, soyadın, adresin, okul bilgilerin gibi E C F M G'ye verdiğin bilgilerin doğruluğunu teyit etmeni istiyorlar. Bu görüşmelerin sonunda NotaryCam senin Form yüz seksen altını fotoğrafın eklenmiş ve noter imzalı bir şekilde onaylaması üzerine E C F M G'ye gönderecek. Bu form E C F M G tarafından onaylandıktan sonra sana bir mail gelecek ve bu mail esas aksiyonun başladığı anlamına gelecek. Evet, artık Step bir için başvuru vakti bebeğim. Yine her zaman olduğu gibi kutsal mekanımız olan I W A'ye giriyoruz ve burada bulunan başvuru sekmesinden yeni başvuru yapı seçiyoruz. Yine bir dizi yönergeyi takip edip sınava girmek istediğimiz üç aylık periyodu seçtikten sonra, ki bu sınava girilecek zaman olayına birazdan değineceğim. Devam ediyoruz ve son basamakta biri dokuz yüz seksen beş dolar, diğeri yüz seksen dolar olmak üzere toplamda bin yüz altmış beş dolarlık bir ödeme yapıyoruz. İşte bu acıttı. Bu adımdan sonra E C F M G'nin başvurumuzu onaylaması için yine bir iki haftalık bekleme periyodu başlıyor. Bu noktada belirtmeliyim ki E C F M G bu onaylama sürecinde sizi okulunuza soruyor ve diyor ki böyle bir arkadaş varmış ve sizde öğrenciymiş, doğru mu? Yani başvurunu yaptıktan sonra dekanlığına gidip bu işlerle ilgilenen kişiye, ki mutlaka vardır o kişi, Hocam ben Step one'a giriyorum, haberiniz olsun. De ki arada kaynamasın. Of, evet, en çetrefilli kısımları atlattık artık. Şimdi artık sınav başına geçinceye kadar yapmamız gereken çok az şey kaldı. E C F M G sınav başvurunu onayladıktan sonra sana sınav tarihi alabilmen için bir scheduling permit gönderecek. E hani sınav tarihi seçmiştik başvuru yaparken, şimdi ne tarihi seçeceğiz? Şöyle ki U S M L E sınavlarının istenilen her zaman girilebilen sınavlar olduğunu zaten biliyorsun. Başvuru yaparken E C F M G bize sınava hangi üç aylık zaman periyoduna girmek istiyorsun diye soruyor. Ardından başvurumuzu onayladıktan sonra kesin sınav tarihimizi netleştirmemizi istiyor. Yani örnek vermek gerekirse eğer ben başvurumu Şubat ayında yapıyorsam ve sene sonunda yani Aralık'ta sınava girmek istiyorsam başvuru yaparken E C F M G'nin başvuru ekranında Ekim, Kasım, Aralık üç aylık periyodunu seçiyorum. Daha sonra E C F M G bana permitimi yolladıktan sonra atıyorum yirmi beş Aralık'ta mı girmek istiyorum? yirmi beş Aralık tarihini alıyorum. Peki bu kesin tarihi nasıl seçeceksin? Bu sorunun cevabı bizi son adıma getiriyor. Şimdi bu sınavlar dünyanın birçok ülkesinde farklı şehirlerde gerçekleştirilebildiğinden ve bu sınav merkezlerinin hepsinin ayrı ayrı ayarlanıp gerekli donanımın sağlanması gerektiğinden E C F M G bu iş için aracı bir kuruma ihtiyaç duyuyor. Prometric adı verilen bu kurum birçok ülkede bulunan temsilcilikleriyle E C F M G adına E C F M G'ye tebliğ edilen sınav aralıkları baz alınarak kesin tarihleri ve sınava girilecek lokasyonları ayarlıyor. Yani Prometric nereden çıktı, ben E C F M G ile güzel güzel takılıyordum dersen nedeni bu. Şimdi biz nerede kalmıştık? E C F M G bize scheduling permitimizi yolladı ve bize dedi ki sen bize ihtiyacımız olan tüm bilgileri verdin. Bunların doğru olduğunu biz onayladık. İhtiyacımız olan tüm ödemeyi yaptın. Artık sana verdiğim bu scheduling permit'i kullanarak seçtiğin aralıkta olmak üzere istediğin bir tarihte Prometric'e girip sınav tarihini oluşturabilirsin. Bunu yapmak için de Prometric'in sitesine girip permitimizde bulunan scheduling number'ımızla randevumuzu oluşturabiliriz. Türkiye'de sınavlar her salı ve perşembe günü Türk Amerikan Derneği'nin binasında bulunan Prometric Test Merkezi'nde yapılır. Ancak permitini aldığın gün direkt Prometric'ten randevunu oluşturamayabilirsin. Az önce verdiğim örnekten devam edeyim. Ben Şubat ayında başvurumu yaptım ve Mart gibi bana permitim geldi. Şimdi ben sınava Aralık'ta girmek istediğim için Prometric daha Mart ayından bana Aralık'ta olacak sınavın randevularını açık hale getirmez. Bunu sürekli takip ederek açıldığı anı kollamam gerekir. Yani ortalama Aralık'ta sınava gireceksem Ağustos, Eylül gibi bir Prometric'in sitesine bakmaya başlamalıyım ki acaba istediğim tarih randevu almaya açık hale getirilmiş mi? Ki test merkezinin kapasitesi dolmadan istediğim tarihe sınavımı alabileyim. Burada bir öneri olarak sınav tarihini Prometric'in web sitesi üzerinden değil, direkt Prometric bölge sorumlusunu telefonla arayarak almandır. İşleri çok daha kolaylaştırıyor. Numarası permitte yazar. Böylece tüm bu adımların sonunda yapman gereken tek bir şey kalıyor. Sınav sabahı test merkezinde olup sekiz saat acı çekmek.
Şimdi sen aga bu kadar şeyle kim uğraşacak demeden önce belirtmeliyim ki tüm bu süreç altı yedi aya yayılmış bir şekilde gerçekleşiyor. Yani ilk adım yaptın mı? Kapat videoyu, E C F M G Aydın gelene kadar bekle ve sonra videoyu tekrar aç, oradan sonraki adımları yapmaya devam et. Böyle böyle ilerlersen hem sürecin kompleksliğiyle kendi gözünü korkutmamış olursun hem de başvuru sürecin daha pürüzsüz bir şekilde ilerler. Zaten bu kısımların U S M L E'nin basit adımları olduğunu haftaya yine burada görüştüğümüzde anlatacağım Step bir sınavı için hangi kaynakları, nasıl çalışman ve çalışma taktikleri ve stratejileri içerikli videoda çok daha rahat anlayacaksın. Yani hemen abone olup bildirimleri açabilirsin. Bu arada da anlattıklarım veya anlatacağım şeylerle ilgili herhangi bir sorun olursa aşağı yorum olarak yazabilirsin. Tüm yorumları elimden geldiğince okuyorum. Kendine çok iyi bak. Haftaya görüşmek üzere.